Bu aslında suni gündem yaratmak meselesi olarak açıklanabilecek bir şey değil. Artık iktidarın gündemi bu. İktidarın gündemi tamamen ve tamamen kendisinin varlığına yönelik gelen her türlü tehdidi, eleştiriyi vesaireyi kriminalize etmekten ibaret bir gündemi var. Onun dışındaki bütün insanların gerçek gündemi iktidarın gözünde tam tersini çevirebiliriz işte iktidara göre bunlar suni gündem. ikinci derecedeki meseleler. O kadar da hayati meseleler değil. Bunu bize Erdoğan yönetimi bunu bize bunu kamuoyuna alıştırmak istiyor. Bu aslında sadece Erdoğan'a özgü bir şey değil. Trump da böyle yapıyordu. Birçok otoriter lider aynen bunu hayata geçiriyorlar. Onlar kendilerine bir dünya çiziyorlar. Bu hakikat sonrası ortamda. Erdoğan gibi bazıları ülkedeki geleneksel medyanın büyük bir çoğunluğunu denetim altına alarak buralardan bunu e, yayıyorlar. Hatta olabildiğince de sosyal medyaya da etkili olmaya çalışıyorlar. etkili olamadıkları anda da buraları baskıyla yasaklarla daraltmaya bu alanı daraltmaya çalışıyorlar.